Adnan Bey, bugün Foça'daki 7. Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda Komutan Harun Selim Tosun erlerin yemin törenlerini Osmanlı Ordu Marşı ile hazırlıyor. Ee, bir videosu vardı. Bugün görseniz göstereyim. <laughs> Göreyim Aç sesi. Ey <laughs> Görüyor musun Görüyor musun kınalı kuzuları? Maşallah. Mardin caddelerinde, Diyarbakır caddelerinde yeri göğü yıkacağız Allah'ın izniyle. Ayrıca her şey vatan içindi ama böyle zangır Sanır sallanacak. Mardin'deki kardeşlerimizin, Kürt kardeşlerimizin kalbine ferahlık gelecek. PKK'da köpek gibi kaçacak. Kuyruğunu kıstırmış köpek gibi. Yakındır, beklesinler. İnşallah. Diyorsam bir bildiğim vardır. İnşallah. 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 Kimse çakallık yapmayacak, sabrımızı denemeye kalkmayacak. Haberi okuyayım mı tekrar Evet, rica ederim. Bugün Foça'daki 7. Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda Komutan Harun Selim Tosun. Bir daha söyle. Foça'daki 7. Jandarma Komando Eğitim Alay Vay be Foça Jandarma Evet <laughs> Komutan Harun Selim Tosun Harun Selim Tosun ne güzelmiş ismi Maşallah, <laughs> Maşallah. Allah ömrüne ömür katsın <laughs> Ömrüne bereket versin Yedicekten rahmet olsun Maşallah. Aslanımızı tebrik ediyorum Kutluyorum Allah ona Cennette de kardeş etsin İnşallah, İnşallah. İnşallah. Askeri de mübarek asker Kendine de mübarek asker Allah her taraftan nurla sarsın. Maşallah. Maşallah. Koç yiğit onlar, aslan. Maşallah. Kısaca bir daha göster. <gülüyor> <gülüyor> Allah wow. Ya kardeşim bizi delirtecekler yani şimdi bize tek bir getireceğiz maşallah. Allah'a aşkına geldi ben. Maşallah helal olsun maşallah. Şey, Nazım hocamız gibi. Maşallah evet. maşallah. Allah ona paşalık nasip etsin. İnşallah. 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 Yüksek rütbeler nasip etsin. Maşallah helal olsun aslanımıza. Askerlerimize de maşallah. Analarına babalarına da Allah uzun ömür versin. Bereket versin. İnşallah. Şarkı gibiler aslında görüyor musun <laughs>